Dünyalı Elliott çok ilgi gördü. Videosunu yaptığımda diğer videolarıma göre bayağı izlendi. Cartoon Network'te de çok izlenmeler almış. Her yeni dizi bu kadar ilgi görüyor mu yoksa Dünyalı Elliott için ayrı bir ilgi mi var merak ettim doğrusu. Bundan sonra Cartoon Network Türkiye'ye gelen her yeni dizinin tanıtımı yapayım da izlenme kazanayım. <laughs> Şaka maka Dünyalı Elliott benim de çok ilgimi çekmişti. Mick Graves şu Gumball bölümlerinin başında ismi geçen abiydi. Bunun da içinde bulunduğu bir diziyi izlemeyi isterdim. Onun yanında bir de konusu ilginçti. Göze hoş gelen görselleri de vardı. Dedim ben bunu izleyeyim bari. Ve başladı. Bu videoyu yaptığım tarih 10 Eylül 2021 ama video ne zaman yayınlanır belki bundan 2-3 gün sonra belli olmaz. Neyse sonuçta bugün 4 kısımdan oluşan Çarşamba isimli bölüm TV'de yayınlandı. Ben de uzun zaman sonra TV'de bir çizgi film izleyecek olmanın heyecanını yaşadım. Dizi hakkında bilginiz yoksa tanıttığım bir video var. Öncelikle ona bakabilirsiniz. Peki bakalım dizimiz hakkında bir ön inceleme yapalım. Videosu da istenmişti, yapayım dedim. Bu tür videoları seviyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. İyi seyirler. Cartoon Network'ün yeni dizisi Dünyalı Elliott. Eskiden Cartoon Network çok güzeldi, şimdi bütün diziler çocukça oldu diyenlere ders vermek için ekranlara geldi. Tabii o kadar da iddialı değil. Yine bir çocuk dizisi, belirli sınırları var. O sınırların içinde neler olacağını tahmin edebildiğimiz, olayı basit olan bir dizi. Ama böyle dedim diye üzülmeyin. Yine de izlemeye değer bir dizi gibi görünüyor. İlk bölümde karakterlerimizin yaşamı, Frankie'nin de Elliot'ın da sorunları güzel anlatılmış. Yani güzel dediğim 11 dakikaya göre iyiydi. Bunu iyi sığdırmışlar ilk bölümde. Ben biraz daha bahsedilmesini isterdim onların problemleri üzerine. Yani 3. 4. bölümde de. Tabi bu dizinin asıl olayı o olmadığı için bunu sadece yeterli seviyede tutmuşlar. Umarım ilerleyen bölümlerde bunu sürdürürler. Karakterlerin az da olsa bir derinliği olması lazım ve bunu kaybetmeden ilerlemeli dizi. Gerçi Elliot ilk 4 bölümde bunu iyi gösteriyor. Arkadaş canlısı biri olsa da annesinin işinden dolayı arkadaşı olmayan biri. Mo'ya ve diğer canlılara olan tavrıyla bu işleniş devam ediyor. Arkadaş bulmaya çalışan bir çocuk olarak ilerliyor. Bu güzel. Aynı ilerlemeyi Frankie'den de bekliyorum. Kendisi bilim dünyasında pek kale alınan birisi değil ama zeki bir insan. Çalışmalarında haklı olduğunu da gördük. Daha fazla araştırma yapıp olayları çözdüğünü görmeyi isterim. Yine Mo hakkında da cevaplanmayan sorulara ulaşmayı bekliyorum. Hikayede merak ettiren unsurlar var. Bu iyi bir şey. Bana kalsa fark etmezdi. Yani bölümlerin bir devamlılığı, bir hikaye bağlı olması gerekmiyor benim gözümde. Ama çoğu kişiye göre bu önemli. Büyük çoğunluğun diziyi izlemeye devam etmesi için arka planda o hikayenin de ilerlemesi gerekiyor. Yani dizi izlemeyenlere sesleniyorum. Bu devamlılık diziyi izlemeniz için geçerli bir sebep. Dünyası nasıl?
Yani tabii ki daha 2-3 bölümde dünyada olup bitenleri anca gördüm. Fena değil gibi görünüyor. İleride daha iyi olur sanırım. Öyle çok çok eğlenceli bir dizi değil ama iki karakterimizi çekici buldum ve bunun sonu nereye varacak merak ediyorum. Peki bölümler hakkında ne düşünüyorum? Bundan sonrası biraz spoilerlı olabilir, haberiniz olsun. Çarşamba isimli bölüm 4 kısma ayrıldı. Her biri 11 dakikalık. Toplam 44 dakika bir bölüm izledik. Bunlardan ilki Çarşamba birinci kısımdı. Güzel bir başlangıç yapıldı. Önceden dediğim gibi diziyle ilgili hoşuma giden unsurların, karakterlerin yaşantısının, sorunlarının, yaptıkları şeylerin bu bölümde iyi bir şekilde yansıtılması ve hikayeye de güzel bir giriş yapmalarıyla beğendiğim bir bölüm oldu. Bu bölümde olayın geçtiği yerleri de seviyorum. Arizona'da, Nevada, hani böyle eyaletlerde, ıssızda, çöllerde geçen diziler ve filmler benim çok hoşuma gider. Yani bu bölüm benim gözümde iyi konuma geldi. İkinci bölümü de onun kadar beğendim. Yeni bir dünyaya gelişleri, burayı tanımaya çalışmaları güzeldi. Yine Mo'yu da tanıdık. Kendisinin yaptığı ilk harekette KK'yı patlattım. Mo da kendisini hemen sevdiren bir karakter oldu. Esnemesini yerim onun. 3 ve 4. bölümde yavaş yavaş düşüşe geçti. Yine eğlendiğim yerler oldu ama asıl hikaye ve karakterlerin ne konuma geleceğini merak ediyorum. Bu iki bölümde eğlencelik olarak geçti. Ana hikayeden birazcık uzaklaştı. Elbette her bölümün bu ana hikayenin etrafına dönmesini bekleyemeyiz ama merak ediyorum. Özellikle son yıllarda Amphibia ve Baykuş Evi gibi diziler hikaye ve karakter gelişimi konusunda başarılı yapımlarken bir de Cartoon Network cephesinden gelen Dünyalı Elliot'ın bu konuda neler yapabileceğini görmek diziyi izlememdeki asıl amaç. Eğlencelik bölümleri de olsun, başarısız değil kesinlikle ama iyi yerlere gelmek için bu dönemde hikaye ve karakterlere odaklanılması şart. Ama videonun başlarında dediğim gibi bana kalsa böyle eğlencelik olarak da devam edebilir ama başarı için o saydığım unsurlar çok daha gerekli. Bakalım devamında ne olacak? Sizin dizi hakkında düşünceleriniz neler? Sizce iyi bir dizi mi? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.